Arkadaşlar merhaba. Ben bugün e, Döşemealtı Altınkale mahallesindeyim. Doğru söyledim değil mi?
Evet, doğru söylediniz.
E, Neşe Hanım'ın misafiri olarak geldim buraya. E, Primus Yapı'dayım. E, burada e, güzel bir projenin e, Neşe Hanım bize sunumunu yapacak. Hep birlikte e, projenin detayları hakkında bilgi sahibi olacağız. Ben o, bu vesileyle şimdiden Neşe Hanım'a çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Geçelim.
Sizler de hoş geldiniz. Buyurun isterseniz ben içeride anlatayım size.
Buyurun. Evet.
Antalya'nın göz bebeği bir lokasyon, Döşemealtı'ndayız. Görmüş olduğunuz projemizin maketi burada. Toplamda sekiz buçuk dönüm arazi üzerine kurulu olan projemizde otuz dört adet lüks villa inşaatı yapıyoruz. on dört adet müstakil villamız, yirmi adet de ikiz villamız bulunmakta. Projemizin genel özellikleri içerisinde ikişer araçlı kapalı otoparkımız, özel tasarım bir adet yüzme havuzumuz, güneşlenme alanları, ateş çukuru, alt kısımda cep sineması, sauna, çocuk oyun alanları, spor alanları, yürüyüş yolları gibi sosyal anlamda zengin donanımlara sahip bir proje. Sitemizin giriş kısmı arka bölümden gerçekleşecek.
Ben şöyle yanınıza geleyim.
Otoparkımıza, tabii ki otoparkımızın girişi taşıt tanıma sistemi ile birlikte buradan oluşmakta.
Hı hı.
Havuzun altı komple kapalı otopark şeklinde A V M'lerdeki sistem gibi direkt Ersin Taranoğlu Caddesi üzerine de çıkışımız bulunmakta. Ortak alanda görmüş olduğunuz iki adet kule, asansör kulelerimizle birlikte müşterilerimiz yeşil alanımıza doğru geliyor ve daha sonra da villalarımıza dağılım gerçekleştiriyoruz. yüz doksan metrekare kullanımı olan müstakil villalarımız ve iki yüz elli metrekare kullanımı olan ikiz villalarımız bulunmakta. Yapılarımız üç katlı dört artı bir yapılardır. Minimum bahçe kullanımlarımız altmış metrekareden başlayıp iki yüz metrekareye kadar da çeşitlenmektedir diyebiliriz. Dışarıdan gördüğünüzde kapalı bir site ama içeride oldukça aktif, hareketli bir proje gerçekleştiriyoruz. Teslim tarihimiz bu yılın sonu olarak ifade edebilirim. Etap etap teslimlerimize başlıyoruz. Ee, biraz sonra örnek villayı da sizlerle birlikte gezebiliriz.
Arkadaşlar, Neşe Hanım'ın bahsettiği villa şantiyesine geldik. Şimdi o e, örnek dairenin kapısında, girişinde beni bekliyor. Ben de şöyle genel olarak şantiyenin, inşaatın durumunu göstermek istedim size. Hemen E, girişteki A sıfır yedi numaralı villa e, örnek olarak hazırlanmış. Neşe Hanım bize şimdi onu gösterecek.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Evet, gayet güzel bir kapı var. Büyük, geniş, yüksek, oldukça zengin gösteriyor kapınız.
<laughs> Ayrıca akıllı ev sistemine entegre olarak parmak okuyucu sistemlerle de e, burada görmüş olduğunuz alana entegre edebiliriz. Böylelikle eve geldiğinizde ya da e, dışarı çıkarken sadece internetiniz ve buzdolabınız çalışacak. Bunun dışındaki tüm ayarlamaları, e, ışıkları açıp kapatmayı, alarmları buradan gerçekleştirebilirsiniz.
Çok iyi. Ve
Giriş kısımda bir ayakkabı dolabımız bulunmakta.
hı hı.
Gördüğünüz gibi duvara kadar geniş bir alanda.
Hı hı.
Karşılama lavabosu, buyurun.
Hı hı. Tavan oldukça yüksek yani bayağı burası.
Evet, üç yirmi ile başladık ama e, klimalar ve aydınlatmalarla birlikte iki seksen beş şu anda.
Hı hı.
Merdiven altında bir adet de kiler.
Burası merdiven altı oluyor.
Hı hı.
Evet. Gayet güzel bir saklama alanı var burada. Evet.
Buradan da salonumuza.
Buyurun, ben sizi takip edeyim.
Ee, evlerimiz dört artı bir, alt katta yaşam alanı olarak salon ve bir adet kapalı mutfağımız bulunmakta.
Hı hı.
Yerden ısıtmamız mevcut, Danfoss marka. Aynı zamanda V R F sistem klimalarla da iklimlendirmemizi sağlıyoruz. Orada da iç ve dış ünitelerde Samsung marka ile çalışıyoruz. Burası yüz doksan metrekare brüt kullanımı olan küçük villa. Bunun dışında bir de iki yüz elli metrekarelik kullanıma sahip daha büyük villalarım da bulunmakta.
Hı hı. Hı hı.
Buyurun mutfaktan devam edelim isterseniz.
Evet.
Burada da buzdolabı hariç tüm ürünleri franke olarak müşterilerimize teslim ediyoruz. Biz e, teras kısmında da e, yerden ısıtmayı yaptık.
Hı hı.
Daha sonra başka işlemler yapmak isterse müşterilerimiz hazır olsun diye olabilir.
Kapatmak isteyebilir.
Hani böyle durumlarda da yerden ısıtma sistemini biz verandalarımıza da döşedik. Burada gördüğünüz tüm ankastrelerimizde de franke ile çalışıyoruz diyebilirim.
Hı hı.
Görmüş olduğunuz gibi aydınlatmaları da ofiste kullandığımız sistemlerle birlikte kullanmaya özen gösterdik.
Şimdi buradan da e, villa alacak olan kişiler bu gördüklerimizi mi satın alacaklar?
Evet.
Burada ekstra var mı?
Evet, evet, evet. Ee, gördükleri gibi teslim alacaklar.
Tamam.
Buzdolabı zaten yok.
Hı hı.
Buzdolabını vermiyorum. Onun dışında gördüğünüz gibi alacaklar.
Evet.
Salon kısmına baktığınızda ise hareketli mobilyaları vermiyorum.
Hı hı.
Yani koltuk, masa vermiyorum.
Evet.
Gördüğünüz gibi duvar kağıdı çalışması mevcut.
Evet.
Duvar kağıdı, parke, klima bu şekilde teslim alacaklar.
Çok güzel.
Merdiven altında gene aynı şekilde depolama alanları Turduk.
Hı. Tamam.
Bir üst kata geçiyoruz. Üç katlı bir yapıdayız şu anda.
Evet.
Birinci katımızda üç adet yatak odası bulunmakta.
Evet.
Burada genç yatak odamızı görüyorsunuz. Yaklaşık on dokuz metrekarelik bir kullanıma sahip. Havalandırma balkonlarıyla birlikte. Burada da mobilyaları vermiyorum.
Hı hı.
Sadece ana hatlarıyla e, duvarlar şeklinde.
Evet.
Bu villamda iki çocuk yatak odasının ortak bir banyo kullanımı var. Ama diğer büyük villamda her yatak odası içerisinde kendine özel giyinme odası ve banyosu bulunmakta. Ortak banyomuz. Burası misafir yatak odamız. Master bedroom'umuz bir üst katta. Giyinme odası ve banyo gördüğünüz gibi teslim ediyorum.
Hı hı.
Gene kendine özel bir havalandırma balkonu da bulunmakta.
Hı hı.
Hemen karşıda su kulesinin olduğu bölge Orfe'nin olduğu alan.
Orfe at çifliği.
Evet, Orfe at çifliği. Buradan yürüyüş mesafesinde e, alışveriş merkezine, hastaneye, okula çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Aynı zamanda Bilim Üniversitesi'ne, Toplum Koleji'ne de yakın bir bölgedeyiz. Döşemealtı'nın en hareketli alanındayız diyebilirim.
Evet.
Burada gördüğünüz gibi teslimatlarını yapıyoruz. Burada gördükleri her şeyi veriyorum, mobilyalar hariç.
Beyaz eşyalar hariç.
Sadece mutfaktaki beyaz eşyalarını set olarak veriyorum. Banyoda görmüş olduğunuz çamaşır ve kurutma makinesini vermiyorum.
Evet.
Arkada duşakabini de bulunmakta. Bir de üst katımız var.
Hı hı.
Bir adet veranda. Köşe villa olduğu için bu villamın özellikleri arasında bahçesinin büyüklüğü, yüz elli beş metrekarelik bir bahçe kullanımı var.
Hı hı. Evet.
Ama makette de gördüğünüz gibi yan villam ve onun yanındaki villamın ise daha geniş bir sosyal alana bakan manzaraları olacak verandasında. Şu anda da master bedroom'dayız.
Hı hı.
Buyurun. Giyinme odası, banyo kullanımı.
Evet.
Ve kendine ait tekrar Beydağları manzaralı bir adet balkon kullanımı. Buyurun çıkalım isterseniz.
Ve bu şekilde tamamlamış olduk sanırım.
Evet.
Sizin ilave edeceğiniz başka bir şey var mı?
Ee, dediğim gibi genel özellikleri bu şekilde. Bunun daha büyüğü de var.
Hı hı.
Ee, diğer villamdaki en belirgin özellikler asansörünün olması, her yatak odası içerisinde giyinme odası ve banyo kullanımı sunması. Metrekare olarak da o villalarım iki yüz elli metrekare. Bunlar yüz doksan.
Burası yüz doksan.
yüz doksan brüt, yüz altmış metrekare net kullanımı var. Hı, ayrı mutfaklı. Diğer villamda ise master slide sistemli bir mutfak uygulaması var. İster açık ister kapalı kullanabiliyor müşterilerimiz.
Döşemealtı'nı insanlar neden tercih etmeli sizce? Hani bu konuda da bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii ki. Buyurun oturalım arzu ederseniz. Döşemealtı Antalya'nın borsası gibi.
Evet.
Ee, çok kıymetli alanları var. Hava burada merkeze oranla baktığınızda hem sıcaklık olarak hem temizlik olarak çok daha avantajlı. Ulaşım rahatlığı açısından incelediğinizde de burada Konyaaltı sahiline yirmi dakika içerisinde, işte Beşen Migros'a on sekiz dakika içerisinde ya da Lara'ya yirmi yirmi beş, havaalanına yarım saat içerisinde ulaşım sağlayabilirsiniz. Yukarıda olmasının dediğim gibi iklim anlamında da avantajları var. Sürekli esen bir havası bulunmakta. Ee, burada konforlu bir şekilde yaşamınızı sürdürüp o apartman sıkışıklığından kurtulup çok daha e, rahat zaman geçirebileceklerine inanıyoruz.
Hı hı. Evet. Ve e, bildiğimiz kadarıyla bu bölge villalar bölgesi.
Evet.
E, yüksek katlı binalara bu bölgede izin verilmiyor.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla bu bölge bu tarz yaşamı benimsemiş insanlarla e, dolacak.
Hı hı.
E, bütün yapılaşma bittiği süre, süre içerisinde ve e, hızlı bir şekilde de bu yapılaşma devam ediyor.
Evet.
E, projeden de mülk satın almak şu anda cazip. E, bunu da tavsiye ediyorsunuz sanırım. <laughs> Değil mi?
Tabii ki <laughs> projeden her zaman için avantajlı koşulları var. Ki bizim projemiz e, yıl sonu itibariyle teslimlerine başlayacak bir proje. Yaklaşık olarak yüzde doksan seviyelerindeyiz şu anda. E, kendimiz burada toprak sahibi de olduğumuz için ödeme koşulları konusunda da müşterilerimizle özel çalışmalar gerçekleştirebiliriz. E, Vadelendirme konusunda yardımcı olmaya çalışabiliriz. Müşterilerinizin sunabileceği farklı alternatifler konusunda da biz sürekli masada olup onlara eşlik etmeye özen gösteriyoruz.
Hı hı. Ercan Civan Gayrimenkul e, kanalının, YouTube kanalının izleyicilerine de e, özel indirimler yapacaksınız herhalde, değil mi?
Sizinle birlikte gelirlerse tabii ki.
Tamam, tamam.
<laughs>
Peki. O zaman e, ben e, Neşe Hanım'a vermiş olduğu bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. E, ben de sayesinde Döşemealtı'nda bu güzel projeyi tanıma imkanı buldum. E, İnşaatlar hızla yapılmaya devam ediyor. E, eğer böyle bir yaşam arzu ediyorsanız siz de gelin burada yerinizi Neşe Hanım'dan ayırtın.
Her zaman bekleriz efendim.
İyi günler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.